Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Maalesef üzücü ve endişe verici bir deprem haberiyle daha karşınızdayız. Van bu sabaha depremle uyandı. Son dakika haberine göre Van'da 4.4 büyüklüğünde deprem meydana geldi. Depremin merkez üssünün Van'ın Başkale ilçesi olduğu belirlendi. Son dakika deprem haberi Van ve çevresinde panik yarattı. Yerin 13 kilometre derinliğinde gerçekleşen deprem Başkale ve çevre ilçelerde hissedildi. AFAD'dan ilk açıklama. AFAD'dan yapılan ilk açıklamada Van'ın Başkale ilçesinde saat 07.32'de 4.4 büyüklüğünde deprem meydana geldiği ifadeleri yer aldı. Depremden etkilenen mahalle muhtarlıkları ve ilçe jandarma komutanlıkları ile telefonda irtibat kurduklarını belirten İl Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı AFAD Müdürü Osman Uçar, yaptığı görüşmeler sonucu herhangi bir olumsuzluk olmadığı bilgisini aldıklarını, çalışmalarının devam ettiğini söyledi. Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü ise Başkale'deki depremin büyüklüğünü 4,5, derinliğini ise 5,8 kilometre olarak açıkladı. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Biz Hayat ve Eğitim kanalı olarak Van'a geçmiş olsun diliyoruz. Umarız mal veya can kaybı yoktur. Hoşça